Her güvenli yolculuğun ilk durağı Ekspertiz Bey. Şehrin kalbinde modern ve güçlü bir marka kimliğiyle. Her detayıyla güveni yansıtan kurumsal bir yapıyla. İçeri adım attığınız anda profesyonelliğimizi hissedeceksiniz. Marka değerlerimizi duvarlarımızda bile görebilirsiniz. Şeffaflık, güven ve müşteri memnuniyeti bizim için en önemli şey. Randevularıyla gelen misafirlerimizi güler yüzle karşılıyor, sürecin en başından itibaren yanlarında oluyoruz. Her araç titizlikle incelenmek üzere içeri alınır, motorundan kaportasına, elektronik aksamından güvenlik detaylarına kadar hiçbir nokta atlanmaz. Hazırlanan raporlar aracın içine bırakılır. Müşterilerimiz doğruluğundan emin oldukları belgelerle gönül rahatlığıyla yollarına devam eder. Ekspertiz Bey, sen de bu güçlü markanın bir parçası ol. Kendi şehrinde franchise fırsatını yakala.